Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine antin kuntin konular üzerine birazcık konuşup sağı solu etrafı bir irdeleyelim dedim. Ondan sonra aldım telefonu elime, konuşmaya başlıyorum şimdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aslında konuştuğumuz çoğu şey temelinde kimisi için önemsiz, kimisi için önemli, kimisi için çok önemli, kimisi için çok az önemli konulardan birisi. Aslında o gün yaşadığımız durumlara göre ve verdiğimiz tepkilere göre değişiklik gösterebilecek konular üzerinde konuşuyoruz baktığınız zaman. Yani bugün sizin için önemsizken yarın sizin için çok önemli olabilir konuştuğumuz konular. O yüzden iyi dinlemekte fayda var. Ben her zaman <laughs> öyle derim. Bir olayı birisi anlatıyorsa ve ondan çıkardığı deneyimi söylüyorsa bana, ben dinlemeyi severim hocam. Çünkü neden? İleride aynı senaryoyu yaşama ihtimaline karşı şöyle bir iyi bir dinlemek lazım. İyi dinledikten sonra da bazı çıkarımlar yapmak lazım ondan. Hani yaşadığımızda aynı durumu, ya zaman da şu bir kişi şunu bir yaşamış böyle bir olayı. Ben de şuna göre tepki vereyim veya şuna göre ilerleyeyim ki en az hasarla kurtulayım. Bu da deneyim oluyor işte. Başkalarının deneyimlerinden faydalanmak. Ben tabii aşırı deneyimli müthiş bir insan değilim. Sadece günlük yaşadığım olaylardan bazı çıkarımları insanlarla konuşmayı, bunu gündeme getirmeyi seviyorum. Şimdi şöyle bir durum var aslında baktığınız zaman. Bazen hepimiz kendimizi hiç istemediğimiz bir yerde, hiç istemediğimiz bir ortamda, hiç istemediğimiz bir olayın içerisinde bulabiliyoruz. Bu durumu aslında kendimizi isteyerek getirmiyoruz. Bazen farkında olmadan geçmiş dönemlerde verdiğimiz kararlar ve bu kararların sonucunda ortaya çıkan olaylar bizi o hale sokabiliyor. O durumun içindeyken bunu fark ediyoruz aslında. Yani verdiğimiz kararın sonucunun ne olacağını bilmediğimiz için o durumu yaşarken ulan ben ne yaptım ya deyip ellerimizi kafamızın arasına alıp düşünüyoruz. Böyle sinematik bir şekilde. Ben bugün öyle yaptım mesela. Yani istenmeyen bir durumda kaldığım için iki elimi böyle kafamın arasına koyup ulan ben ne yaptım ya dediğim bir an oldu. Şu son 2-3 ay benim için çok olaylı geçti aslında. Yani bakıldığı zaman benim için çok müthiş olayların yaşandığı, hiç kendimi içinde bulmak istemediğim durumların içinde buldum. Ve bunlara karşı nasıl tepkiler vereceğimi hiç kestiremedim. Ama farklı çıkarımlar ve farklı insanların yaşadığı şeyleri dinleyerek kendime bir yol haritası çizdim aslında.
Bu da benim için birazcık deneyim oldu. Yani fevri davranmamak, acele hareket etmemek, çok hızlı hızlı düşünmemek ve hızlı düşündüğünüz zaman o kararı hızlı vermemek aslında çok önemli. Çünkü böyle bir şey yaptığınız zaman kendinizi hiç istemediğiniz durumların içerisinde bulabiliyorsunuz. Yani bu genel olarak hayatta herkesin kabul ettiği bir şey aslında. Hepimizin etrafında anlamsız egoları içerisinde olan veya kendini çok bilge sanan, yaptığı işin çok iyi olduğunu savunan, yani bunu iş olarak düşünmeyin tabii, sadece duygusal boyutu da var. Aslında bahsettiğimiz konunun hayattaki, sosyal çevremizdeki kendimize yakın gördüğümüz insanlar, yakın görmediğimiz insanlar da bunun içine dahil olabilir. Bu kadar kendine güvenmek bence yanlış. Kendinize çok fazla güvendiğiniz zaman neler oluyor? Etrafınızdaki insanların bir kere bakış açısı size karşı değişiyor. Ya şey de diyebilirsiniz burada, bana ne amına koyayım, benim hakkımda ne düşünüyorlarsa düşünsünler diyebilirsiniz. Hepimiz bazı konularda öyle diyoruz. Ama şimdi bir toplum sözleşmesi olduğu için geneline baktığınız zaman olayın bana ne diyemeyeceğiniz şeyler de var. Çünkü özgürlüklerimiz bir başkasının özgürlüğünün, özgürlük sınırlarının içine girene kadar. Onun hayatını etkileyebilecek seviyede bir sınır aşımı yaparsak kötü bir insan oluyoruz ve toplum tarafından eleştiriliyoruz aslında. Bu yanlış bir şey. Ama bunu yapan insanlar genellikle bu durumun farkında değiller herhalde anladığım kadarıyla. O yüzden çok abuk sabuk davranışlar seziniyorum bu ara. Beni hiç dinleyin. Hal hareketlerinize dikkat edin. Neyse, işin şakası bu. Bir yana aslında çok ciddi ve önemli bir konu. Çünkü aldığımız kararlar bizi hiç ummadığımız yerlere getirdiğinden dolayı ya bu da bir deneyim oldu, ben daha çok gencim, ileride aynı hatayı yapmam diyebilirsiniz. Bu işin polyannacılık tarafı oluyor. Bir de işin polyannacılık olmayan tarafında o olayların içinde kendinizi bulduğunuz zaman üzerinizde bir sorumluluk da oluyor. Ve <clears throat> bu sorumlulukları yerine getirmeniz lazım. İnsanlara karşı ve topluma karşı yerine getirmekle yükümlü olduğunuz bazı görevler var. Bunlar sekteye uğradığı zaman kendinizi çok rahatsız edici bir durumun içinde bulabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu niye anlatıyorum? Neden anlatıyorum diye soracak olursanız cevabı şu. Etrafımdaki insanları ve kendimi şöyle uzaktan bir gözle izlediğim zaman çok ani kararlar almanın aslında hayatımızı ne kadar olumsuz etkilediğini görebiliyorum. Birazcık düşünecek ve sakin zaman geçirebilecek vakit kendimize ayırmamız gerekiyor aslında. Galiba <clears throat> Toplumumuzda bunu yapabilecek kadar boş bir vaktimiz yok. Çünkü hepimiz bir şeylerle uğraşmak zorundayız. Bir de baktığın zaman yani çalışıyorsun. Mesai saatleri içinde oturup kendini bir köşeye çekip birazcık kafamı dinleyeyim ya diyemezsin. Desen hadi diyelim yaptın, kafanı mı dinleyeceksin yoksa böyle o sakinliğin tadını çıkarıp o sakinlikten faydalanıp daha rahat bir düşünce sekansına geçebilecek misin? Orası muallak. Çünkü yani belirsizlik içinde her şey. Bir şeyler düşünebilmen için kafanın rahat olması lazım. Bu kafanın rahat olduğu zaman da dinlenecek misin? Yoksa düşünecek misin? Hangisini yapacaksın yani? Yeteri kadar vakit tanımıyoruz kendimize aslında. Şimdi burada meditasyoncu zırvalarını söylemeyeceğim tabii ki, kendinize vakit ayırın, şöyle yapın. Yani hocam çalışıyoruz, nasıl vakit ayıralım? Hadi vakit ayırdın, benim yani çok sinirliyim bu konuda, bir sürü şey söyleyesim var. Söyleyemiyorum. Yani dediğim gibi işte farklı bir durum aslında. Buradan ne çıkarım yaptık? Kendinize vakit ayırın. Çok fazla kafaya takmayın demek değil aslında yani. <laughs> Birisiyle konuşurken size bir problemini anlattığı zaman ya çok takma kafana, boş ver geçer diyorsunuz diyoruz ya. Kendimize bunu demiyoruz aslında. Kendimize de bunu dediğimiz zaman çok da bir etkisi olacağını düşünmüyorum ben. Herkese aynı şekilde karşımızdaki insana da aynısını yapmıyoruz. Bunu söylüyoruz ama aynısını yapmıyoruz derken bunu söylüyoruz ama onun da bizim kendimize dediğimiz zaman vereceği bizim vereceğimiz tepkinin aynısını onun da vereceğini biliyoruz aslında. Geçiştirmek için diyoruz. Bence arkadaşlık için temel mevzu, arkadaşlığın en önemli kısmı açık sözlü olmak. Açık sözlü olduğunuz zaman karşınızdaki kişinin kalbi kırılsa bile, üzülse bile doğruyu söylediğiniz için kendinizi çok memnun ve tatmin olmuş hissedersiniz. En azından ben öyle hissediyorum her zaman açık sözlü olarak. Tabii bu benim işime yarıyor mu? Çok fazla yaramıyor. Muhtemelen az buçuk tahmin edebiliyorsunuzdur. Kelin kendi mermi olsa kafasına sürer hocam yani. Kendine söz geçiremeyen insan başkasına nasıl söz geçirsin? Olaylar bundan ibaret aslında bakacak olduğunuz zaman. Çünkü hayat çok böyle hızlı devam ediyor. Her şey çok çabuk değişiyor ve bu değişimin içinde kendinize bir yer bulmaya çalışıyorsunuz. Kendinize yer bulamadığınız zaman kayıp oluyorsunuz. Kayıp olduğunuz zaman da artık davranışlarınıza yansıyor, etrafınıza yansıyor, arkadaşlarınıza yansıyor. Pislik bir düzen aslında baktığınız zaman. Burada benim düşüncem bu yani. Anarşist bir yaklaşımla bütün düzenleri reddetmek değil buradaki amaç aslında. Hani yanlış bir düzen olduğundan bahsetmek. En azından bu coğrafyada, bu denklemde bakıldığı zaman yanlış bir düzenin içinde, kötü bir ahenk içinde hareket ediyoruz hepimiz. Aslında bir anlaşmayla Kendi aramızdaki, kendi çevremizdeki insanlarla ortak bir anlaşmayla bu problemi çözebiliriz ama sonuçta kolektif bir bilinçle hareket edilmediği için siz her şeyinizi kendi yakın çevrenizde çözecek değilsiniz sonuçta. Yani dışarı çıkmak zorundasınız, farklı topluluklar içinde bulunmak zorundasınız. İş hayatı var, hobiler var, farklı şeyler var. Yani aynı ortamda bulunduğunuz insanlarla her konuda aynı duyguyu paylaşıyor değilsiniz sonuçta. Bu da birazcık bizi saçma bir hale sokuyor. Yani geçenlerde tamam benim çevrem benim kafa yapımdaki insanlarla dolu ama şöyle bir olay var. Geçenlerde dışarı çıktım. Birkaç işim vardı, onu halletmek istiyordum. Dedim hızlıca işlerimi halledeyim. Eve geleyim ondan sonra. İşlerimi hallettim. Dönüşte markete uğradım. Sıramı bekliyorum. Kasanın birisi kapalı, diğeri açıktı. Açık olan kasadaki kasiyer ayrıldı. Farklı reyona gitti. Diğer kasiyer geldi. Diğer kasayı alacağım dedi. Ben o kadar kişinin arasında kasaya ilk gelmiştim. Sıramı bekliyorum. En arkadaki kişi gitti. Bu kasa açıldı dedi. Çat o kasanın en önüne geçti. Şeylerini okuttu, ürünlerini okuttu. Ben en öndeki kişi olarak pat en arkaya düştüm. Şimdi böyle bir durumda şunu diyebilirsiniz. Hakkını neden aramıyorsun kardeşim? Bu toplumda hakkını aramak hiçbir zaman işe yaramıyor. Bu insanlar hak aramaktan anlamıyor. Kendilerine dokunmadıkça işte o profildeki insanlar az buçuk gözünüzde canlanmıştır yani. Onlara sataşmadığınız sürece mutlu olursunuz. O insanlara sataştığınız zaman konu uzar. Ben az buçuk tahmin ediyorum yani. Ona bir şey dediğin zaman bağıracak, çağıracak, söylenecek, cart curt. Ha, tabii kişinin işinizle ilgili farklı bir durumda, o anki durumda farklı bir konuda bam telinize basıldığında olaylar farklılık da gösterebiliyor yani. Geçen mesela hastanedeyim. MR'a gireceğiz. Sıra bekliyoruz. MR makineleri hep en alt katlarında olur hastanelerin, bilirsiniz. Bir tane kadın bağıra bağıra telefonla konuşuyor. Telefonda hoparlörü almış. Bir de acilin MR kısmı. Herkes rahatsız ama herkes rahatsız. Yani kimse sesini çıkarmıyor ama kimse bir şey demiyor. En son dedim hanımefendi neden telefonunuz hoparlörde ve hadi dedim hoparlörde neden bağırarak konuşuyorsun? Buradaki herkes hasta. Ve burası dedim acilin MR kısmı. Neden bağırıyorsun yani? Çok pardon özür dilerim fark etmemişim diye geçiştirdi. Genelde verilen tepki her zaman aynı olur. Ama insanların hani onlara uyarmadıkça yaptıkları rahatsız edici eylemlere devam etmeleri çok sinir bozucu. İlla birinin uyarması mı gerekiyor seni? Sen bu toplum içinde yapman gereken şeyin neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilmiyor musun? Gibi gibi bir sürü örneklerle çoklayabiliriz aslında bunu. Konu nereden başladı, nereye geldi bilmiyorum ama önemli ve değinilmesi gereken konulara değindiğimi düşünüyorum. Buradan nasıl çıkarımları yapabiliriz hiçbir fikrim yok. Ama aslında İşin özü, son anlattığım konuların dışında çok fevri hareket etmeyip, çok hızlı kararlar almayıp kendimize düşünecek alan bırakmak. Ve bu boşlukları Instagram'da komik videolar izleyerek değil de tabii yeri geldiğinde onu da yaparak, yeri geldiğinde de önemli hayati kararlar için kendimize vakit ayırarak değerlendirmeliyiz diye düşünüyorum. Ben bu ara onu çok fazla yapıyorum mesela. Yürüyüşe çıkıyorum. Birazcık yürüyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Bir şeyler karalıyorum. Şu an dinlediğiniz podcast'i yapıyorum mesela. Farklı çözümler üretmeye çalışıyorum. Bunu size de tavsiye ederim. En azından denemekten zarar gelmez. Neyse, çok uzattım. Haydi görüşürüz.